Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlarımızı şöyle bir kümeste şöyle bir gösterelim. Ama maşallah bir hayli bir kalabalık oldular yani. Sahiplendirme videoları yakında gelecek demek bu da. Bakın orada kuşumuzun teki yumurtada yatıyor. Bakın burada gök erkek. Burada dumanlı yavrusu da var. Burada gök yavru, beyaz yavru, dumanlı kırkanat dişi. Burada dumanlı kirli yavruyla dumanlı kirli babası. Maşallah arkadaşlar, şu babanın güzelliğine bakın. Orada bir tane yavru var, onu da dövmüşler herhalde belki. Şöyle bir çevirelim, gösterelim. Orada bir tanesi bakın yumurtada yatıyor. Bakalım bir. Oğlum çekil bakayım. Bir tanesi orada yavrunun üstünde yatıyor. O da ne kırganat bir yavru yatmış. Burada bir tane boz dumanlı yavru. Boz dumanlı kirli yok. O ne? Boz kirli yumurtada yatıyor. Bakın orada başka bir tane yavru. İki tane yavru orada. Hay maşallah, yavruya bakın. Burada akkuyrukların yavrusu. Bu da anası. Burada boz yavru, anası yumurta yatıyor. Bakın orada da bir tanesi boynu ötüyor. Bakın yavru boynu babayı kovalıyor. Beslesin diye. Bakalım besleyecek mi? İşte sağlıklı yavru olduğu nereden belli? Babayı devamlı kovalıyor beslesin diye. Baba da daha karnını doyurmamış galiba. Şu anda kusmadı. Çok çingen gibi bir yavru maşallah. Önüne geleni kovalıyor beslesin diye. Baba da inat etti, beslemiyor. Ben halen babayı kovalıyor. Baba da daha aç ki beslemiyor.
Bakın arkadaşlar, yavru babadan fayda göremedi. Kendi yemini kendi yiyor. Bakın baktı baba beslemeyecek. Bari dedi kendi yemimi kendim yiyeyim. Bakın. Abi köpek gibiler ya. Yem yerken bile dövüşüyorlar ya bunlar. Oğlum ya bak. Yem yiyen yavruyu dövüyor ya. Ama yavru da az değil ha. O da ona bir tane yapıştırdı. İyi yaptı. Bakın şöyle gösterelim. Herkes artık karanlık flaşla çekiyorum şu anda. Herkes yerini almaya başladı. Bakın orada anne yavrularını besliyor. Bunun baba dumanlı akkuyruk, ana dumanlı. Anne galiba birazcık rahatsız oldu ben tutunca. Ama maşallah iyi bakıyor yavrularına. Yani şu yavruya bakacaktık. Bu yavrunu arkadaşlar. Bu yavrunun rengini bilen yoruma yazsın. Ay maşallah, aynı bildiğin ala bu ya. Kırkanat, ak kuyruk. Sanki takkalı gibi de. Bir de takkalıysa bizim iş tamam. Şöyle ben bakayım yakından. Oo maşallah. Arkadaşlar ala takkalı. Bir de şu kümeslere bakalım. Bunlar ne yapıyor? Şu dumanlı kirli birkaç günden beri teki uçuyor. Abim uçuruyor. Benim vaktim yok. Bakamıyorum. Akşamları geç geliyorum işten. Baktığım zaman, vaktim olduğu zaman bunu da teki atılmış videosunu size çekeceğim. Gökbenek'te aslanım benim. Kanatları yersinde bir daha izleyelim bunu. Çok dehşet oynadı. Şu boz da iyi başladı arkadaşlar. Gerçekten süper başladı. Bunların hepsinin videosunu açacağım. Bakın. Sarı perçem. Bunun iki kardeşi Fransa'ya gitti dün. Dumanlı akkuyruk. Bir yan kümese geçelim.
Beyazımız. Bu ne? Bozdumanlı kirli. Beyaz. Yanar döner. Şöyle yavaş yavaş çevireyim de bozulmasın. Netlik. Öteki şunun kardeşi bozdumanlı kirli. Oo maşallah, bozdumanlıya bakın arkadaşlar, ne güzel olmuş. Aferin oğluma. Boz dumanlı, boz dumanlı. Sarı. Gök kanat. Sarı. Şurada dumanlı. Arkadaşlar şöyle size kısa bir video yapayım dedim. Bu emeklerim inşallah karşılıksız kalmaz. Bir beğeni yaparsınız. Bir de abone olursunuz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.